Ne? Poseidon'un mızrağını çaldılar.
Another message from Poseidon, Arkantos. His creatures help the pirates.
Father, they stole the trident.
Allah'ım.
What?
Görmedin mi?
Yes, it was stolen during the fighting.
Kraken almıştır giderken.
Kamos.
There could not be a clearer sign, Arkantos. We are losing Poseidon's favor. We must act.
I will go to Troy as you ask.
Katılıyorum.
I'm going to get that trident back on the way.
Truva'ya gidip.
Zethos, take supplies aboard and get the men together.
Adamsın Arkantos.
We're setting sail.
Bizim askerler böyle değildi.
Can I come?
No, I need you here in case they come back. Don't worry, this errand will not take long.
Sen ölürsün be çocuk orada. Zor. Titan almadın mı? Yelkenler fora.
Perhaps setting out on this errand really was all that was needed to appease Poseidon.
Poseidon'un yardımıyla.
White sails, port side! And he leads us to Kamos, too.
Kamos.
Archers, ready your bows! Prepare to come about! They're going to pay for insulting Poseidon and Atlantis.
Yes, yerleşik hayata geçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi tak, ilk görevimiz arkadaşlar.
To defeat Kamos, you'll need to build up and advance.
Yerleşik hayata geçmek için ilk görevin yemek. Yemek olmadan hiçbir şey olmaz.
Gather the resources units, construct buildings.
Tamam. Research Technologies.
Prostagma volume.
To gather, you must train more villagers.
Denizi araştıralım. Tak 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 tak, böyle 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 böyle. Buralar deniz mi bilmiyorum da. Denizse gidin.
Πρόσεχε.
Villages gel.
Βουφέκ.
Her zaman hayvan avlamak daha fazla şey verir.
Βοβό. Έτοιμος. Τεκ.
Yani her zaman dediğim geliştirmeler öyle gösteriyor. Nerede bu yazıyordu ya normalde? 0.9 Retold modun Retold'da yazıyordu.
Your villagers must build houses to support your growing population.
Ama şu an bulamadım. Tık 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 tık. Population 30.
Έσ.
Baboş sen şunu bir hemen Q yap.
Πρόσεχε.
Saldırıya uğradık. Öldürebilir miyiz? Sonra bu. Öldürebilir miyiz? Hadi yaparsın. Alırız. Aldık. Bravo. Altına değil. Odun.
Λέγε.
Hemen şöyle kurarsam eğer hem altın hem odun alabiliriz.
Τέκτον. Πρόσεχε. Έκτον.
Sen de oraya git.
Leje etimos.
Siz de şuradan keşfe çıkın.
Ne.
Bu arada burada iyi balık var. En son şuraya dön. Buraya bir rıhtım patlatırsak eğer. Ne bu?
Leje.
Tamam. Nereden hasar yedik? Saldırın.
Es.
Bravo, bağır Arkantos. Arkandayım be. Adamsın.
Ni. Un ma es.
Şuraya gelip burada da altını keşfedebilirsek. Hop. Karetta. Küçük karetta karetta.
Küçük de değil ha. Bizim gemi kadar neredeyse.
Έτοιμος.
Şöyle şöyle şöyle. Dolaş. Şimdi burada nöbetçi kulübesi var. Tamam. Bir kısımda artık altına gidebiliriz. Sen de aga bir temple patlatalım şuraya.
Βούλομαι. Μάλιστα. Τέκτον.
Ben Yunanların temple'ın... Aa, bizde direkt at varmış. Bunu nasıl kaçırdım? Yunanların temple'ına bayılıyorum.
Πρόσεχε.
Pardon, mit yaratıklarına bayılıyorum. Minotor aşırı hoşuma gidiyor. Boşluk 6.
Πρόσταγμα. Εγέ. Ναι. Έστω.
Tamam, bunu benim söylememe gerek mi var arkadaşlar?
Τέκτον.
Bunu kendiniz yapabilirsiniz.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Zaten domuzlarımız da geldi. Bu ne? Çadır. Gereksiz boş bir şey. Ne oldu? Şuraları dolanabiliyor gibisin sanki.
Προς πανί. Ναι, έστω. Εις μακέν.
Yak. Çadırlarını yak. Baba saldırma ne?
Well done.
Senin neyine saldırmak?
Now, select your town center and advance age.
Ups. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Advance to the next age and create deadly myth units.
Oo.
You must build a temple.
Oo, tamam. Biz kaçsak bırakır mısınız bizi? Bırakırsınız. Ama şu firavunları da öldürdük. Öldürmedik, öldürmedik. Tamam, şaka.
Έστω.
Bırak.
Πρόσταγμα.
Lütfen uzaklaşır mısınız? Arkantos.
Πρόσεχε.
Bak. Evet. Kalabalık. Evet, düşündüğüm kadar da kolay olmayacak gibi görünüyor. Şöyle bir dolaş bakalım. Bunların
Έτοιμος.
Arkantos.
Μακέν.
Saldırma vakti oğlum. Oğlum mu? Tanrı'ya da. Onu da öldür. Sen bir tanrısın Arkantos.
Πανί.
Şimdi. Geliştirmeyi yaptık mı?
You can choose a preset in the villager priorities menu to automatically distribute your villagers between resources.
Yaptık. Gerek yok ya. Onayla. Tamam, buna gerek yok. Boş ver. Favor'a gitmiş bir tane. Şimdi 4, 7, 6. Bir tane boşta.
Βούλομαι.
2 olmamız lazım. Tabii onları yaptırabilmek için. Tamam, acelemiz yok.
Πρόσεχε. Βούλουμε.
Bunlar zaten biz saldırmadan saldırmıyor. Ben sana o kadar git dedim. Sen ne geziyorsun burada hala? Keşfedeceksin ya. Bu gemi de burada kalmış. Bu gemiyi kim saldırdı? Oh shit. Kaç. Yani ya bunu tamam yapacağım. Yapıyorum. Onayla. Görevden saymıyor yoksa.
You will need more soldiers to defeat Kamos.
Şuraya bunu yapsam hemen.
Construct a military academy and an archery range to create them.
Ama şu da olur.
Kiklopos. Okey.
The Kataskopos is a fast, capable scout. Use him to quickly explore the map to find resources and enemies.
Evet, haklı. Bunu da koyduk. Şimdi bir birlik oluşturma vakti. Burada bunlar var. Burayı patlatacağız muhtemelen. Bizden bunu istiyordur. Boşta kimseyi görmek istemiyorum. Q.
Build walls and towers to fortify your base against enemy attacks.
Sonra W. Gerek yok.
Once upgraded, towers fire arrows at enemies.
Bak. Bak işte. Hemen bir tane mi kuracağım sandınız? Hayır. Oyun hikaye modu olsa da işimizi ciddiye alıyoruz. Hemen süper kahramanlarımızı da yapalım. Git git. Ha, bu benim verdiğim şeyden dolayı onlara gidip gidip duruyor. Tamam. Anlaşıldı. Arkaya da okçu birlik yaparız. Şurayı açalım da. Tektor. Bunlar da kontrol 3.
To construct more ships, you must first build a dock.
3, 2, 3, 2. Güzel. Duck.
Έτοιμος.
Hemen duck yapalım. Doğru söylüyor.
Μάλιστα.
D. Yok, D de değil. Y. Y ne alaka?
Τέκτον.
Tekton. Tı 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 tı. Birileri şuna dua etmeli.
Cevap fazla abdestin var mı hacı?
Çok yakıncımız var.
Πρόσταγμα. Ετοίμο. Μάλιστα.
Tı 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 tı. Sen de işin bittikten sonra buraya gel.
Λέγε.
Pat pat pat.
Τέκτον. Τέκτον.
Tekton.
Έτοιμη.
Petekontera. Petekontera. Bu bayağı güçlü bu arada. Yani yerleşik hayata geçiyoruz. Çok gerek yok. 3. Şimdi neyimiz? Odunumuz çok az, o yüzden okçu zamanı değil. Ama geliştiremiyormuşuz. İzin vermiyor. Q Q Q Q Q. Mızrak. Okey. Bunu geliştirelim. Bunu da geliştirelim.
Πρόσταγμα.
Gene bunları üret, sonra buraya geç. Şu an gayet iyiyiz. Sen hala gidemedin mi? Araba kadar ha. Öyle bir anımız vardı ondan.
Πρόσταγμα. Έτοιμος.
Şimdi şöyle. Süper. 3 3 Q Q Q Q Q Q. Aha, alttan saldırmaya geldiler. Hayır. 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 Kaçın. Köylüler kaçın. Geri gel. Azıcık aklını kullan oğlum. Bak vuramıyor. Saldırın. Bir tane köylü kalmış. Ne oluyor? Var. Fırlat. Helal lan. Bay bay. Tamam iyiyiz. Köylüler çıkabilirsiniz. Tehlike geçti. Ama bu kötü. Bu durum benim biraz canımı sıktı. Şimdi bunlar favor kasmaya gidiyor. Tamam şimdi iş ciddileşti. Bunu yapmayacaklardı. Ah Q Q Q Q. Artık kişiselleşti.
Μάλιστα. Ναι. Λέγε. Μάλιστα. Βούλομαι.
Cidden sinirlenmişim ha. Fokuslandım bir anda. Nerede lan onlar diye. <laughs> Getirin lan onları buraya. Şunu da shift 1'e ata da kafalar karışmasın. Şurada bir tane şunların, şunu bir yakıp yıkacağım da tehlikenin farkına varsınlar. Şöyle gel. Aga şunu bir tur yapıp bak. Bak. Domuzcuk git. Sen de git. Sonra siz ortalık karıştırıyorsunuz. Tak tak. Tak. After'dan gel. Üretemiyoruz. Tabii ki. Ne oluyor? Ne yapacağım bizim yerimizi görüp acaba? 4 tane bir kafasına vurun da gebersinler. Helal lan, ne güzel fırlattın öyle. Manyak ya. Okçular şuna. Arkadan da yeni birlikler gelmeye devam ediyor. Abi şuna niye? Ya bu benim çok sinirimi bozdu ha. Bu ne? Hadi bakalım. Ve bağlandın. Bütün askerler gelin. O Z Q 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 Q.
W Q Q Q Q Q Q Q Q Q Q. Piyade süvarilere karşı piyade sadece piyadelere karşı etkili. Piyadelere karşı çok etkilidir ama. Öyle düşünüyorum.
Λέγε. Έστω.
Şuradan başlayın.
Έτοιμος.
Hadi ilk önce şunu yakın. Ha, bu ne geziyor arada? Tamam. Sonra burayı. Hepsini tamam. Vur baba.
Μάλιστα. Βούλ. Εισβολή.
İşçiler şey yapabiliyor muyuz şu an ya? Yapamıyoruz. Hızlı yıkardık. Tak tak tak, bunu unutmuşuz. Hallettik, onu da hallettik. Hemen süper kahramanlarımızı da çıkartalım. Baba dağılmayın. Gelin, tek tek öleceksiniz yoksa. Bunlar çok agresif ya. Tutamıyoruz bizim çocukları.
Έτοιμος.
Vur. Yakala. Fırla, at denize. Yanlış yere attım da. Neyse.
Λέγε. Προσακού. Μάλιστα. Έστω.
Gene mi fullendi?
Πρόσεχε.
Ya siz ne yapıyorsunuz ya? Cidden kazanmak istiyoruz. <laughs> Biraz abartmış olabiliriz
Πρόσταγμα.
Έτοιμος.
ama.
Καλώς.
Ya gel bunların base'lerini patlatalım. Patlatalım da bu görev de bitsin.
Oro.
Direkt şehir merkezine hedef al. Heh.
Μάλιστα. Εισβολή.
Evet, birazdan bitiyor. Ne güzel vuruyor. Omurgan biraz sıkıntılı yalnız.
Kamos is fleeing from the town center. After him!
Vur. Kolay oldu.